Şimdi çocuklar size yükselme döneminden, Osmanlı yükselme döneminden bahsedeceğim. Fatih Sultan Mehmet'le başlayacağız ve bu kısmı biraz hızlı geçmeye çalışacağım. Çünkü en çok bilinen konu Fatih dönemi. Yine de sorularda çıkan yerler olduğu için burayı bir özet geçmemiz gerekiyor. Yükselme dönemi padişahları neler? 2. Mehmet, 2. Bayezid, Yavuz Sultan Selim. 2. Bayezid'in ünvanı nedir? Sofu Bayezid'tir aynı zamanda. 2. Mehmet'in ünvanı nedir? Fatih diyebiliyoruz biz onu, değil mi? Yavuz Sultan Selim aslında 1. Selim'dir aynı zamanda, değil mi? 1. Selim'dir. 1. Süleyman'ı ne olarak biliyoruz? Kanuni diyebiliyoruz. Kanuni. 2. Selim, bu da Sarı Selim olarak geçer. Ve 3. Murat. Şimdi aslında şöyle biliyorsunuz, bu dönemler tamam yükselme dönemidir. Yükselme dönemidir ama Sarı Selim ve 3. Murat, 2. Selim, 3. Murat dönemlerini aslında, yani 2. Selim ve 3. Murat aslında silik, diğerlerine göre daha silik padişahlardır. Ön planda olan padişahlar değildir ama yükselme dönemine aittir. Bu dönemde yükselme dönemi. Neden yükselme dönemine aittir? Çünkü Kanuni'nin dirayetli sadrı azamı kimdir? Sokollu Mehmet Paşa. Bu dönemlerde de yine sadrazamlık yapmıştır. Hatta bu dönem Kanuni'nin vefatından sonraki döneme ne denir? Sokollu dönemi denir çocuklar. Sokollu dönemi. 2. Selim ve 3. Murat adı çok dillendirilmez. Çünkü onlar daha geri plandadır. Asıl yönetimin başında kim vardır? Sokollu Mehmet Paşa vardır. O yüzden de bu döneme Sokollu dönemi denir. Şimdi Fatih Sultan Mehmet dönemiyle başlayacağız. Fatih Sultan Mehmet ilk icraatı ne oldu? İlk icraatı 29 Mayıs 1453'te İstanbul'un fethi oldu, değil mi? Fatih dönemindeki diğer faaliyetler Fatih döneminin son başlığıdır çocuklar. Fatih dönemindeki diğer faaliyetler. Nedir bunlar? Şimdi Fatih döneminde İstanbul fethedildi. Daha önce Bursa'da, Edirne'de saraylar vardı. İstanbul'da yeni bir saray lazım. Ne yapıldı? Topkapı Sarayı yapıldı. Topkapı Sarayı yapıldı. Peki Topkapı Sarayı'nın önemi nedir? Klasik Osmanlı mimari tarzı bu eserde görülür. Tamam mı? Klasik Osmanlı mimari tarzı doğmuştur. Tamam mı? Fatih dönemine kadar divanlara padişah başkanlık ediyor idi. Fatih döneminde divana kafes usulü getirildi. Kafes usulü getirildi.
Divana bir kafes koyuldu padişah için. İçeriden dışarısı görülüyor, dışarıdan içerisi görülmüyor şüküfe, tamam mı? Şimdi burada padişahın kafeste olup olmadığı belli değil. Dolayısıyla divan üyeleri rahatça tartışabiliyorlar padişah yokmuş gibi, ama padişah orada da olabilir. Dolayısıyla adaletten de ayrılmamak zorundalar. Demek ki divana artık kim başkanlık edecek? Sadrazamlar başkanlık edecek. Sadrazam başkanlık edecek. Tamam mı? Yani divana artık padişah başkanlık etmek zorunda değil. Enderun Mektebi açıldı. Enderun Mektebi açıldı. Enderun Mektebi bugünkü kamu yönetimi, devlet yöneticilerinin yetiştirildiği okuldur, tamam mı? Yönetici tabakanın yetiştirildiği okuldur. Peki daha çok devşirmeler burada eğitim görür. Bununla Fatih neyi amaçlamıştır? Mesela Çandarlı ailesi gibi köklü aileleri yönetimden uzaklaştırmış ve devşirmeleri yönetime getirmeye başlamıştır. Neyi amaçlamıştır böylece? Merkezi otoriteyi güçlendirmeyi ve Osmanoğulları ailesine alternatif bir ailenin olmamasını amaçlamıştır. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Peki. Devam ediyoruz. Bir diğeri mesela Topkapı Sarayı. O döneme kadar Osmanlı Devleti'nde uygulanan kanunlar bir araya toplanmıştır. Kanunname-i Ali Osman adıyla ve kardeş katli aynı zamanda ne olmuştur? Kardeş katli yasalaşmıştır. Evet, yine ilk altın para basılıyor bu dönemde. İlk altın para basılıyor bu dönemde. Evet, bu kadar.